Ustam bu arada bu cam maliyeti ne kadardır? Film.
Bu cam film maliyeti en ön cam hariç 200 liraya gelir.
Bir evet. 200 liraya geliyor.
Evet abi.
Garantisi var mı? Veriyor musun?
Garantili abi. Ben garantisini veriyorum.
Ne kadar?
7 ay 8 ay garantili abi.
7-8 ay. Bazen görüyorum böyle kenarlarından atıyor. Neden oluyor?
Bu atmalar fitiller sert olur veyahut da kesim hatası.
Kesim hatasından dolayı.
Aynen abi. Ondan dolayı biz çekmeden, sökmeden, yani şunları sökmeden aşağıya gönderip film çekiyoruz.
Bunları sökmeden yapıyorsun.
Genelde mikaları söküyorlar.
Evet. Bunun içindeki normal su mu yoksa bir deterjan falan mı?
Bebe şampuanı.
Bebek şampuanı, Dalin.
Dalin.
Hmm.
Mikalarda iz bırakmaması için, alkolsüz olduğu için
Evet.
onu kullanıyoruz. Normal sabunlarda alkol oranı yüksek olduğu için mikalarda beyazlama yapıyor.
Evet.
Yani bir iz yapıyor şunlardan, akıntılarından iz yapıyor. Ondan dolayı kullanmıyoruz. Bu. Bebe şampuanı. Dalin.
Evet.
Bahsettiğimiz konu şu.
Evet.
Bebe şampuanı. Dalin.